Hürriyet Gazetesi Ahmet Hakan, otuz bir Mayıs iki bin yirmi beş. Ayakta alkışlanacak en çevreci proje. Olay şu. Her gün elimizden plastik şişeler geçiyor. İçecek kutuları geçiyor, cam şişeler geçiyor. Ne yapıyoruz bunları? Çöpe atıyoruz. Bundan sonra böyle yapmayacağız. Bundan sonra bu şişeleri makinelere atacağız. Karşılığında da kazanç elde edeceğiz. Çok yakında Türkiye'de Depozito Yönetim Sistemi adı verilen yeni bir sistem devreye girecek. Sistem şöyle işleyecek. Şehirlerin dört bir yanına özel iade makineleri konacak. Plastik, alüminyum ve cam şişeler bu iade makinelerine atılacak. Atılan her plastik, alüminyum ve cam şişe karşılığında dijital cüzdanınıza para aktarılacak. Sistem şimdiden hayata geçmeye başladı bile. Pilot il olarak seçilen Sakarya'da iki aylık bir sürede yüz ton cam şişe toplandı. Sistem önümüzdeki üç ay içinde Erzurum, İzmir, Konya, Gaziantep, Mersin ve Samsun'da hayata geçecek. Yıl sonuna kadar da tüm Türkiye'de. Bu sistem Türk ekonomisine de büyük bir katkı sağlayacak. Yılda yirmi beş milyar atık şişenin toplanarak geri dönüşüme kazandırılması öngörülüyor. Bu da yıllık beş yüz yirmi milyon euro demek. Sistemin çevreyi koruması, doğayı koruması ise en büyük kazanç. Doğmamış bebekler için bile büyük tehdit olan plastik atıklardan kurtulmanın yolu da bu sistemden geçiyor. Çevre için, doğa için, sağlık için, ekonomi için Çevre Bakanlığı'nın attığı bu şahane adımı ayakta alkışlıyorum. Emeği geçen herkesi kutluyorum. Kediler birbirine benzemez. Bazı kediler politiktir, bazı kediler apolitik. Bazı kediler hareketlidir, bazı kediler miskin. Bazı kediler muhaliftir, bazı kediler muhalefete muhalif. Bazı kediler Necip Fazılcıdır, bazı kediler Nazım Hikmetçi. Bazı kediler Fatihçidir, bazı kediler padişah ayırmaz. Bazı kediler Macron gibidir, bazı kediler Macron'un eşi gibi. Bazı kediler geceleri koşar, bazı kediler gündüzleri. Bazı kediler yoğrulmak ister, bazı kediler kılına dokundurmaz. Bazı kediler sütlaç sever, bazı kediler mercimek köftesi. Bazı kediler misafir sever, bazı kediler misafirden nefret eder.
Pavyon ayrı, restoran ayrı. Barış Yarkadaş televizyon ekranında C H P delegelerinin pavyona götürülüş öyküsünü anlatıyor. Abi, bana şu pavyon işini bir anlatsana dedim. Başladı anlatmaya. Şunları söyledi. Akşam Balıkan restoranda yemek yedik. Bizim il başkanı aldı bizi pavyona götürdü. Öykünün tam bu kısmında stüdyoda bulunan pavyon cahili muhafazakar bir yorumcu araya girip şu soruyu soruyor. Dur bir dakika. Yemekten sonra mı pavyona gidiyorlar? Pavyon ayrı, restoran ayrı mı? İşin bu noktasında koptum ben ve devamını dinlemedim.